Rol yapma oyunları ya da İngilizce ismiyle RPG türü. Çok sevdiğim ama öte yandan ikiyüzlülük yaptığım da bir tür. Misal aksiyon RPG oyunlarına bayıldığımı hep söylerim. Mass Effect'ler, Witcher'lar, Modern Fallout'lar falan hep dilimden düşürmediğim oyunlar oluyorlar. Ancak işin içerisindeki aksiyon takıntısını çıkarınca işte o zaman RPG seviyor muyum? Kendine dürüst ol Enis, seviyor musun sen? RPG'leri çok seviyorum abi. E o zaman bunları niye oynamıyorsun? Niye oynamıyorsun lan? Madem seviyorsun oynasana it. Abi lütfen. Lütfeni yok lan, iki yüzlüsün sen, artistsin ama boşsun, boş. Abi bir sakin.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Konuya geçmeden önce bugünkü videomuzun destekçisi Core Games'e teşekkürler. Kendisi ilginç bir platform. Bunu her zaman söylemem ama bu platformu duymalısınız. Bahsetmiş olduğum Core, PC'den girip kayıt olup tamamen ücretsiz olarak erişebildiğiniz bir platform. Ne var abi burada? Bir dolu ücretsiz oyun var. Böyle tatlı tatlı oyunlar. Parkur oyunu var, aksiyon oyunu var, böyle vakit geçirmelik ufak tefek beceri oyunları var. Pek çok türde gırla iş var. Ve bu oyunları arkadaşlarınızla birlikte ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. Karakteriniz var abi. Bu karakterinizi özelleştirme imkanınız var. Yani bu platform koca bir oyun havuzu. Buraya kadar ilginizi çekti diye düşünüyorum. Ücretsiz bir şekilde birden fazla irili ufaklı oyuna erişmek hoş bir fikir. Ancak Core'un olayı bununla sınırlı kalmıyor. Hazır olun çünkü bu platformda oyun da yapabiliyorsunuz. İster hazır asetler kullanarak ister kendi ellerinizle hazırlayarak belli oyunlar yapabilmenize imkan sağlıyor bu platform. Zaten olayın özü de burada. Core'a gir, kendi oyununu yap, arkadaşlarınla oyna ya da diğer insanların oyunlarına dal, onlarla vakit geçir. Bu özellikleri yüzünden kendisine burada yer vermekten zevk duydum. Çünkü platformun kafa yapısı hoşuma gitti. Bu arada oyun yapmayı düşünenler için Core'un içerisinde $10.000 ödül havuzuna sahip bir etkinlikte olduğunu söyleyeyim. Açıklama kısmından detaylara ulaşabilirsiniz abi. Dediğim gibi ücretsiz, canınız çektiyse bakın. Rol yapma oyunlarını gerçekten seviyor muyum? Aslında iki yüzlü falan değilim. Rol yapma oyunlarını gerçekten seviyorum. Fakat bu tarz oyunların içerisine girmek için her zaman motivasyonum olmuyor. Bunun en büyük sebebi öğrenme eşiklerinin yüksek olması. Ayrıca çok uzun oyun süreleri barındırmaları ve ağırlıklı olarak görsel bir destek olmadan metinler üzerinden hikayeyi anlatmaları. Bu tarz durumlar sebebiyle zaman zaman girsem mi acaba bu oyunlara desem de vazgeçmem kolay oluyor. Biliyorum abi, utanıyorum kendimden bu yüzden ama böyle yani, ne yapayım? Tabi istisnalar da var. Mesela Baldur's Gate 3 bu konuda gördüğüm en istisna oyun. Çünkü hem görsel olarak hem de metin anlamında çok kuvvetli bir yapım. Türünün en baba işlerinden. Erken erişimde bile övdüm durdum yani. Fakat bu türdeki her oyunun böyle bir bütçesi, gücü ve zamanı yok. Ne yani, bu onları oynamaya değer yapmaz mı kardeşim o zaman? Babacım bir sakin ol ya, bir dur anlatacağım. Rol yapma oyunu 1. Deli oyun. Bir oyuna başlıyorum abi, videomuzun konseptine uygun bir rol yapma oyununa ve şöyle bir açılış var karşımızda. Karakterimiz akşamdan kalma, hiçbir şey hatırlamıyor, vaziyet ortada zaten. Üstümüzü başımızı toparlıyoruz, kendimize gelmeye çalışıyoruz, elimizi yüzümüzü yıkayalım diye ayna karşısına geçiyoruz. Ancak hafızamız yerinde yok, suratımızı bile hatırlamıyoruz. Kafa o kadar gitmiş. Hadi aynadan yüzümüze bakalım diyorum ama ayna buhar içerisinde kalmış, bir şey gözükmüyor. Görmek istiyorum lan yüzümü. Ayna diyor ki emin misin? Evet, ayna diyor bunu. Bak göreceklerin hoşuna gitmeyebilir. Oğlum diyorum, o kadar kötü mü lan bu suratın durumu? O kadar kötü diyor. Lan yok o kadar da değildir diyorum, bak emin misin diyor. Temizle lan aynayı, göreceğim suratımı diyorum ve tada! Karşımızda yönettiğimiz karakterin suratı.
Şu surata bak, şu sıfata bak. Can sıkıcı. Dairenin dışına adım atıyorum. Neden buradayız, ne işimiz var burada bilmiyorum. Bir kadına rast geliyorum. Kafası neymiş, böyle sigara içiyor. Hoş bir kadınmış. Karakterimiz beğeniyor kendisini. Ve konuşmaya geçiyorum. Kadın merhaba officer diyor. Officer mı? Biz asker miyiz lan, ordu görevlisiyiz. Niye officer dedin diyorum. Dalga mı geçiyorsun diyor. Yo diyorum, sen polissin diyor. Ana öyle miymişim lan? Karakterimin bu konu hakkında hiçbir fikri yok. Ardından oyun bize birkaç diyalog gösteriyor ve bir de ortaya challenge atıyor. Bu challenge ilginç bir challenge abi, çünkü karşımızdaki kadına duygularımızı ifade ettiğimiz bir challenge. Ne bu duygu derseniz onu fiziksel anlamda arzuladığımızı belli edecek bir şeyler söylememiz gerek derim. Yani burada işler biraz böyle yetişkinleşiyor. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Diyorum ki zaten karakterin başarılı olma şansı yok. Bu seçeneği başarması düşük ihtimal. Yine de bir deneyeyim bakayım ne olacak yani. Ve basıyorum abi. Evet olmuyor. Başarısız oluyorum. E hadi o zaman gidelim diyecekken oyun diyor ki nereye gidiyorsun birader? Sözcükler ağzından çoktan çıkmaya başladı. E iyi de oğlum ben başarısız oldum. Sözcükler ağzından çıkıyor diyorum oğlum. Ne sözcüğü lan? Bu sözcükler. <coughs> Kibarca çevirisini yapıyorum. Seninle birlikte olmak istiyorum.
Enis?
Ben valla benlik bir durum yok. Oyunla alakalı bir şey var. Yani duygularımızı böyle mi ifade ediyoruz? Başarısız olduğumuz için böyle boktan bir diyalog mu çıkıyor burada? Üstelik seçmek zorundayım lan. Oyunun kahpeliği, ben bir şey denedim başaramadım, cezasını çekeceğim. Oyun bana bunu diyor. Tabii kadın bu sözcükleri duyunca bir anda gülmeye başlıyor. Puha ne dedin sen diyor. Söylemek istemiyorum, utanıyorum diyorum. Bilerek yapmadım diyorum. Ancak kadın bana dalga geçe geçe gidiyor. Hak ettim bunu. Böyle dandun girersem her seçeneği böyle elimde patlar işte. Karşınızda gelmiş geçmiş en kusurlu ve acayip eğlenceli ana karaktere sahip oyunun girişi. Disco Elysium'a hoş geldim. Disco Elysium örneğini başka yerlerde görebileceğiniz bir rol yapma oyunu değil. Gerçekten bu oyunun bir muadili yok diyebiliriz. Aslında kendisi için metin tabanlı rol yapma oyununun görselleştirilmiş hali demek en uygun tanım olacaktır. Çünkü bu oyunun olayı aksiyon olması, birilerini kesmek falan değil abi. Polis olarak bir olayı araştırmak bu oyunun ana konusu. İnsanlarla konuşmak, bilgiler almak, o bilgileri toparlamak ve tüm bunları yaparken kendi iç seslerimizle münakaşa etmek. Evet, Disco Elysium'un en dikkat çekici tarafı aslında kendi beynimizle böyle bir münakaşaya girebilmek. Misal birileriyle konuşurken beyninizin bir tarafı onu köşeye sıkıştırmanız gerektiğini söylerken diğer tarafı onu farklı bir yöne çekmeniz gerektiğini söylüyor. Bu konuşmaların güzelliği de beynimizin her bir parçasının farklı bir karakteristiğe sahip olmasında yatıyor. İnanılmaz orijinal bir özellik olmuş ya. Üstelik sıkıcı falan değil. Bayağı eğlenceli diyaloglar var burada. Tabii tüm bunların dışında dünyanın en kusurlu insanını yönettiğinizi de hatırlatırım. Öyle Sherlock Holmes yok karşımızda. En temel şeyleri bile hatırlaması gereken bir insan var burada. Düşün, oyunun bir yerinde para ne işe yarar diye bir muhabbet açtım yani. Gerçekten hani öyle felsefik anlamda değil. Para ne işe yarıyor ya? Ne yapıyoruz biz parayla? Muhabbet edebiliyoruz. Disco Elysium henüz bitirdiğim bir oyun değil. Oldukça ağır olan İngilizcesi ve bir dolu metne sahip olması, hatta olayın kendisinin metin ve konuşma olması oyunu tek seansta oynamayı zorlaştırıyor. Bir kitap falan okuduğum zaman abi tek oturuşta 3-4 saat bir şey okuyabiliyorum ama bilgisayar ekranına bakarak 3-4 saat aralıksız bir şey okumak hem zihnimi hem de gözlerimi çok yoruyor. O yüzden maksimum böyle 1-2 saatlik süreçlerle oyuna aralıklı giriyorum. Oynaması zor bir oyun. Her dimağa göre değil ama yine de kesinlikle özel bir tecrübe. Rol yapma oyunu 2. Klasik oyun. Sırada başka bir yapım var. Karşınızda karakterim Enis. Kelleci falan değil abi. Level 1 Enis. Düz Enis, kılıç taşıyan Enis.
Ormanda hafif yaralı bereli uyanmış bir Enis var burada. Bir kamptayım, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Kampın sahibi abiyle konuşuyorum. Oğlum diyor git şuradan meyve sebze falan topla da kendine gel. Tamam diyorum. Fakat diyor ki tek gitme, sıkıntı çıkar, yanına birini vereyim. Ona da tamam diyorum. Çünkü ben buyum abi. Her şeye tamam diyen bir level 1 sığırım. Sağ olsun yanıma bir hanımefendi veriyor. Savaşçı, avcı, toplayıcı, kadın bir yoldaş. Hoş geldin diyorum. Eyvallah diyor. Sana yardım edeceğim diyor. Tamam diyorum. Ve bu diyalog, bu iki cümle bile bana derin bir arkadaşlığın başlangıcına girdiğimi hissettiriyor. Beraber nice yollardan gideceğimiz bir arkadaşlık olacak bu. Ben level 1 Enis ve yanımda Kaliska. Bu yolu birlikte yürüyeceğiz. Gidiyoruz bir şeyler toplamaya, bir kurt çıkıyor karşımıza. Merhaba diyor. Tamam diyorum. Sonra bir güzel kesiyoruz Kaliska ile kurdu. Ardından böyle aşağı tarafları falan araştırırken bir tuzağa düşüyoruz. Hayda lan diyoruz, bunlar nereden geldi? Tuzağa düşenleri de kesiyoruz. Ancak anlıyoruz ki kampımız sıkıntıya girmiş. Basmışlar kampı. Dönelim mi diyor Kaliska. Tamam diyorum. Döndüğümüzde ise korkunç bir manzarayla bakışıyoruz. Herkesi boydan boya kesmiş insafsızlar. Bir de kamptan birini esir almışlar. Bak keserim yaklaşma diyor esir alan kişi. Tamam diyorum. Oğlum harbi keserim diyor. Tamam diyorum. Kaliska diyor ki kesersen kes lan bize ne? Ben ona da tamam diyorum. Arbede çıkıyor, biz bunları kesiyoruz ama kaçmamız lazım, peşimizdeler. Kaçarken esir düşen arkadaş ölüyor. Güle güle diyor Kaliska. Ben de güle güle demek istiyorum ama tamam diyebiliyorum. İşte bu abi. Kaliska ile müthiş hikayemizin başlangıcını yaptık. Nice maceralar, nice zorluklar, nice destanlar bizi bekliyor. Kaçarken girdiğimiz mağarada pek çok canlıyı kese kese ilerliyoruz. Zorluk üstüne zorluk, kapışma üstüne kapışma maşallah. Kaliska yürü bire kardeş, akalım birlikte. Tüm engellerin üstesinden gelip sonunda mağaradan çıkıyoruz ama bir grup garip insanın büyü işlerine denk geliyoruz. Ne oluyor lan burada, bu büyüler ne ayak derken bir anda gök yarılıyor sanki, ekran kararıyor, gözlerim gidiyor, düşüyorum. Gözümü açtığımda sessizliği fark ediyorum. Kimse kalmamış etrafta. Kaliska diyorum neredesin, nasılsın? Ses yok. Kaliska diyorum, cevap yok. Ana Kaliska ölmüş lan. Nasıl ya oğlum, dostluk, yüce macera paylaşmışlıklar, birbirimizi tanıdığımız o anlar bu kadar mıydı lan? Acımasız bir dünya burası, gerçekten acımasız. Ölen arkadaşımın üzerindeki eşyaları cebime atıp bu yalnız yolculuğuma devam ediyorum. Üzgün müyüm? Üzgünüm. Hassas mıyım? Dokunsan ağlarım. Ancak tüm bu duygu karmaşasında ağzımdan çıkan tek bir sözcük var. Tamam. Çünkü ben buyum. Sadece tamam diyebilen level 1 Enis'im. Oyunumuzun adı Pillars of Eternity. Son yılların en iyi izometrik RPG'lerinden biri olarak gösteriliyordu kendisi. Ne zamandır da giresim vardı, kısmet bugüneymiş. Henüz detaylı bir şekilde konuşacak kadar oynamadım oyunu. 3-4 saat bakabildim sadece. Ama şimdilik taş gibi gidiyor. Pek çok karakter, ilginç olay örgüsü falan belli yani. Dev bir macera var önümde. Yapan firma da Obsidian. Çok övdüğümüz New Vegas'ı da yapan kişiler. Obsidian'ın hikaye anlatma olayını ve rol yaptırma kurgusunu seviyorum. Bu uzun macera için heyecanlıyım. Rol yapma oyunu 3. Çıtır çerezlik. King Arthur Knight's Tale bu videonun son rol yapma oyunu. Bir erken erişim oyunu ve şu anki hali oldukça kısa. İki ana görev, birkaç da yan görev barındırıyor. Belki de yan görevler açıldıkça açılıyordur bilmiyorum ama ben iki ana görev yaptım böyle. 3 tane falan yan görev bıraktım, sonra devam ederim deyip kenara koydum. Yani 2 saat 3 saat falan oynadım. Oynadığım kısım kadarıyla konuşmam gerekirse ağırlıklı olarak işin aksiyon tarafına odaklanılmış gibi. Seçimler var, kritik de seçimler gibi duruyorlar ama bu kısa süreden anlamak zor.
Olayımız sıra tabanlı bir aksiyon sisteminde partimizde düşmanları kesmek üzerine kurulu. Heyecan vadeden bir oyun, yalan yok. Detaylı anlatmama da gerek yok şu anda. Almanıza da gerek yok aslında. Fakat takipte olun bu oyunu. Şey yapısını sevdim çünkü abi. Böyle genelde bu tarz oyunlar çok büyük hikayeler, büyük yapılar, böyle girift şeyler sunar ama bu biraz daha basite indirgenmiş. Yani akış anlamında basite indirgenmiş. Bölüm bölüm ilerlediğiniz bir oyun yapısı var. Bir bölüme giriyorsunuz, o bölümdeki düşmanları temizliyorsunuz, görevinizi yapıyorsunuz ve ana ekrana geri dönüyorsunuz. Hani ben böyle büyük hikayeye girmek istemiyorum ama bu tarz bir aksiyon arıyorum diyorsanız o açığı kapatabilecek oyunlardan bir tanesi. Takipte olacağız. Sonuç. Demek ki neymiş? İstesen oynuyor musun Enis kardeş? Rol yapma oyunlarına uzak değilmişsin. Sadece götünü kaldırıp oynaman gerekiyormuş, değil mi? Evet. Güzel oyna o zaman lan. Tamam diyorum. Görüşürüz. Videomuzun sonuna gelmişken tekrardan çevrim içi oyun oynama ve oyun yapma platformu Core'u hatırlatmak isterim sizlere. İndirme linki ve detaylar için açıklamaya göz atmayı ihmal etmeyin. İster oyun yap, ister oyna abi. Ücretsiz bir platform, denemek istersen orada.